Selamünaleyküm, Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sesimin kısıklığının azizliğine uğradım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Güzel bir sütlaç tarifim var. Bolca tarçınladık. Hemen yapımına geçiyoruz. 2 su bardağı 250 milimlik bardakla pirincimizi yıkıyoruz güzelce. Üzerine 2 litreye yakın su ekleyip tencereye alıp güzelce kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Lapalaşana kadar pişiriyoruz. İyice çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz arkadaşlar. Daha sonra içerisine 3 su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. İyice karıştırıp birkaç taşım pişirmeye bırakıyoruz. Sonra içerisine 3 litre süt ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolu dolu yoğun sütte. Ve bir çay bardağı, bunu göstermemişim size ama bir çay bardağı sütün içerisine 2 tatlı kaşığı tepeleme nişasta ekleyerek karıştırıp ilave ediyorum. Bu görüntüde yok. İçerisine vanilya şekerini de son olarak 2 tatlı kaşığı ekledikten sonra güzelce karıştırıp birkaç taşım daha kaynatıyoruz. Güzelce yoğunlaştıktan sonra kuplarımızın içerisine